Bugün evde çok işim var. Önce kızımın karnını doyurmam lazım. Şimdi anneciğim sana balık kraker yedireceğim. Ama yemen lazım. Aç bakalım ağzını. Evet, uçak geliyor. Uçak geliyor. Evet kızım, şimdi aç ağzını. Ham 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 ham. Afiyet olsun anneciğim. Sana hikaye anlatmam lazım. Çünkü seni uykuya yatıracağım. Uykudan önce hikayeyi dinlemen lazım. Bir varmış, bir yokmuş. Kırmızı başlı kız babaannesinin yanına gidecekmiş. Sonra karşısına bir tane kurt çıkmış ve bundan çok korkmuş, çok endişelenmiş. Ondan sonra babaannesine demiş ki, yanına gitmiş. Babaanne ben bugün çok korktum, karşıma bir kurt çıktı demiş. Kızım demiş, nasıl bir kurt çıktı karşına? Çok mu çirkindi? Evet babaanne demiş, ya ben çok korktum. Sonra bir daha karşısına çıkmamak üzere yalvarmış ona. Bir daha demiş benim karşıma çıkma. Sonra benim kızımın artık uyku vakti geldiği için hikayeyi burada sonlandırıyoruz. Hadi gel kızım. Seninle artık uykuya gidelim. Güzel kızım, bebeğim. Artık uyku vaktin geliyor anneciğim. Hadi kalkalım gidelim seninle. Ama önce seni yatırmaya götürüyorum. Evet, şimdi beşiğinin bezlerini düzeltelim. Örtüsünü, yastığını da koyalım. Ondan sonra pış pışa yatalım. Hadi kızım. Sonra senin güzelce örtünü de örtelim. Evet. Piş piş yapacağım sana şimdi anneciğim. Sana şimdi masal mı okuyayım, hikaye mi, ninni mi söyleyeyim? Sana ninni söyleyeceğim. Atem tutem ben seni, şekere gatem ben seni. Akşam baban gelende oy önüne atem ben seni. Akşam, evet kızım uyuma vakti. Artık uyumuş herhalde, ben biraz sessiz olayım. Aa, uyumamış, bana şaka yapmış. Ama kızım piş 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 piş. Artık uyuman lazım anneciğim. Tekrardan seni beşiğine yatıracağım şimdi. Artık ondan sonra uyuman lazım. Artık ama hadi. Hadi bebiş. Aferin benim güzel kızıma. Artık gözlerini kapattı. Uyku vakti. Hadi piş piş piş. Güzel örtünü de örtelim senin, üşümeyesin. Aferin güzel kızım. Seni buradan görüyorum. Annem, hadi ben artık sen uyu, kalkayım, işlerimi yapmam lazım. Aferin bir tanem.
Ay bu işlerden de sıkıldım artık ya. Hiç bitmiyor evin işi. Özellikle mutfak yani bu buzda bulaşık makinesini çıkarandan. Neyse güzel aygız bir köpürtelim. Güzel silelim. Sonra ben kızıma bir çorba yapmam lazım işlerimi bitirdikten sonra. Ondan sonra ne yapsak ki? Sonra ben işim bitince bir güzel bir kahve içerim. Evet, güzelce aygızını sileyim. Zaten çok güzel parıldadı. Temizliği çok seviyorum. Her yer tertemiz olsun istiyorum. Özellikle mutfak temizse benim için her yer temiz demektir. Bir güzel aygaz bittikten sonra mutfak dolabının üstünden de bir geçeyim. Aa, süngerimde çok pisler var. Bayağı bir pislenmiş aygazım. Ama şu an tertemiz, parıl parıl parıldadı. O kadar güzel ki çok hoşuma gidiyor temizlik yapmak. Mutlu oluyorum. Aa, bu ocak niye böyle çıktı ki şimdi? Allah Allah. Neyse telini de takayım da bu mutfak dolabının dışını temizliğini de geçeyim. Tamam. Bunlar da hep el izi yapıyor ya. Artık gerçekten şu mutfak dolabının el izinden sıkıldım. Neyse benim çamaşırlarım var. Ben çamaşırlarımı halledeyim. Bunları yaptıktan sonra bir sürü işlerim var. Çocuğum uyanmadan hepsini halletmem lazım. Evet, bundan sonraki işlerimi de halledeceğim. Bunlar da güzel kurumuş herhalde. Bunları hiç asmadan katlayabilirim zaten. Ben katlıyorum, çocuk bozuyor. Ben katlıyorum, çocuk bozuyor. Neyse güzel koyayım bari buraya da. Zaten bu bey de bana hiç yardımcı olmuyor ki. Şimdi buradan sonra camlara geçeceğim. Evet, çocuğumun kıyafetleri de tamamdır. Katlaması da bitti. Biraz da camların üstünden tozunu alayım da çocuğun parmak el izlerini de silmiş olurum bu arada. Parıl parıl parıldadı. Çok güzel oldu camlarım ya. En sevdiğim iş. Ama birazcık bebeğim uyanmadan acele etmem lazım. Evet, bu camım da bitmek üzere. Şimdi çok az kaldı. Ama artık bebeğim uyanma vakti geliyor. Burayı da parıldatayım ya. Artık yürüme aşamasında olduğu için her yeri parmak izi yapmış. Bunu da temizleyelim. Zaten camlarım ayna gibi oldu. Aynam cam gibi oldu. Artık biraz da toz alayım ya. Evde çok sıcakladım zaten evin içinde. Birazcık da toz alalım. Aslında evim temiz ama tekrar üstünden bir geçeyim dedim. Tamam.
Evet, kızımın çorbası da hazır. Onu da yedireceğim şimdi. Artık uyanır herhalde ama uyanmadan bir kahve hak ettim bence. Şimdi ben bir kahve içmeye gideyim. Artık kahvemi de zaten yapmış olurum. Ondan sonra bitirmiş olurum. Evet, bebişim uyanmadan bir kahveyi hak ettim. Evet, bu temizlik videolarının devamı ve serisi için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.